Tabii ki büyüklerin kararları ve çocuklara bırakmayacağı kararları olabilir. Çünkü onlar daha doğru karar verdikleri için o kararı çocuğa bırakmayabilir. Ama mümkün olduğunca o çocuğa 3 yaşında da olsa, 30 yaşında da olsa fikrini sormak, dinlemek o insandaki özgüveni arttırır ve utangaçlığı yener.
Hı hı.
Bütün gün bir soru sorma çocuğuna, bütün gün onu bastır, fikirlerine önem verme. Sonra misafir geldiği zaman çocuk kendini odaya kilitlesin. Sen git odasına, kapıyı aç, de ki oğlum çok ayıp, misafir geldi, utanma. Olmaz ki böyle.
Tabii.
Adamın yani o odadan çıkıp kendi hoş geldiniz falan demesi için senin o çocuğu öyle büyütmen lazım. Sadece misafir geldiği için kendi misafirperverliğin ve kendi çıkarların için o çocuğu zorla odadan çıkartıp merhaba dedirteceğine aslında o çocuğun otomatikman merhaba demesini sağlaman gerekiyor. Biraz da bunu anlaması lazım. Kendileri kapatmışlar, belli bir arkadaş çevresi, hep aynı şeyleri yapan insanlar, orada kalıyorsun. O zaman gelişmeyi bekleme. Çünkü farklı insanlardan farklı şeyler öğrenmek lazım abi bence. Siz gibi kelimeleri ne zaman kullanmamız gerektiğini, insanlara ne zaman samimi olmamız gerektiğini, yani bir odadan içeri girdiğin zaman bir büyüğümüze nasıl hitap etmemiz gerektiği. Bunlar bence insanların önem vermesi gereken şeyler. İşte Amerikan dizilerinde izliyoruz mesela babalarına adlarıyla Adam falan diyorlar.
Adam, ne haber falan.
Biz de diyoruz ki ya bak adamlar ne kadar gelişmiş falan. Ben onu kötülemiyorum ama her kültürün alışkanlıkları var.
Evet.
Bizim kültürümüzün de çok iyi alışkanlıkları var. Benim vazgeçemeyeceğim ve her zaman önem verdiğim şeyler var. En azından şunu söyleyeyim. Bunlardan vazgeçmemek lazım. Çünkü bunlara önem vermediğimiz zaman bir şeyler kaybedebiliriz. Ama bunlara önem verdiğimiz zaman hiçbir şey kaybetmeyiz. Örnek veriyorum, karşımdaki büyük birisine saygı duyuyorsam, bacağımı indiriyorsam ya da sizi konuşuyorsam ve o bunu hak etmiyorsa önemli değil, bir şey kaybetmem yani. Ama o bunu hak ediyorsa ben bunu yapmıyorsam büyük bir şey kaybedebilirim.